Gemiler yaptık. Koyun bakalım kimin birinci gelecek. Bırakın. Oo, gidiyorlar. Kenardan kenardan gidiyorlar. Kıyıdan kıyıdan gidiyorlar gemilerimiz. Öndeki gemi kimindi?
Derinin.
Derinin mi? Al, senin gemi takıldı, ittir biraz. He. Senin gemi bitti Derin, Deniz. Batırma, batırma, yüzsün.
Ben batırdım.
Dur, dur, dur.
Ben de yatacağım. Baba, baba.
Düşeceksin kızım, düşeceksin suya şimdi, dur.